Şimdi biz de özümüzde, nüvemizde biz buna ne diyoruz? Ayan-ı sabit ediyoruz. Var olan şeye daha henüz zuhurata çıkmadıysa biz buna ne diyoruz? Bilkuvve. Yani potansiyel olarak var. Yani bazen derler diye ya şu adamın özünde şu şeyi görüyorum ama potansiyeli işte zuhur ettiremiyor, açığa çıkaramıyor. Halbuki içeride var. O cevher var. Bir cevher görüyorum ama bir türlü işte açığa çıkaramıyor, beceremiyor. Neden? İşte çevresinden kaynaklanıyor, eşinden, dostundan, yanlış yola gitmesinden. Eğer bir düzelse, şöyle yönelse çok güzel bir cevher var bu adamda denilir ya. İşte bu içeride, özde bulunan, nüvede bulunan var olan şeye biz buna potansiyel, bilkuvve diyoruz. Özde ise. Bu özde var olan şey mevcut şartların açığa çıkmasıyla zuhur ettirmeye imkan bulduğu anda o özünde var olan şeyi zuhur ettirdiyse, fiiliyata döktüyse işte ona da bilfiil deniliyor. Açığa çıktı. Bilfiil. Zuhur etti. Çünkü içinde, özünde olanı. Biz ne diyoruz? Bu alemde yaşarken her birimiz bilkuvve özümüzde var olan ne ise bilfiil açığa çıkarmakla mükellefiz. Asıl yaratılış gayemiz bu. Ve bunu çıkarırken de bilinç ve şuurla çıkarmamız. İşte bunu yapabilirsek zaten herkes kulluğunu yapmakta. Yani hepsi yapmak. Kafir de kulluğunu yapıyor. Ama idrak ve şuurda olmadan belki müşrik de kulluğunu yapıyor. Hakikatte yaratılış gayesini yapıyor yani. Ama Allah'ın kulu olduğunun idrakinde ve şuurunda olmadan yapıyor. Gidiyor ağaca tapıyor, kuşa tapıyor, yonttuğu taşa tapıyor. Ondan dolayı da cezalandırılıyor. İşte bu manada bunun şuuruna, bilincine eren, kendinde bilkuvve olan o potansiyeli zuhur ettirip de açığa çıkaran, kamilen kulluğunu bu dünya aleminde açığa çıkarmış, zuhur ettirmiştir. Bu manada kamilen kulluğunu zuhur ettiren kişiler insanı kamillerdir. Çünkü hem bilkuvve olanı bilfiil açığa çıkarmıştır, hem de bunun bilincinde ve şuurundadır. Bu çok mühim işte. Bilincinde ve şuurundadır.
Köledir.
Bakın Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri şunu da ifade edeyim. Tefekkürlerinize ek malzeme olsun. İnsan-ı kamil özelliği her yaratılan insanda vardır. Ancak bilkuvve der. Potansiyel olarak. Herkes de bilfiil açığa çıkmaz.
Ama su verilirse güneş
İşte gerekli şartlar yerine geldiyse, ayan-ı sabitesinde o uygunlukta varsa işte o zaman açığa çıkar. Yoksa insan-ı kamil özel, yani taşıdığın tohum olarak o sırrı taşıyoruz her birimiz.
Çünkü her birimiz Rahman'ın nefesinden üfürmesiyle ruhumuzun hakikati oraya dayanıyor. Dolayısıyla bu sırrın hepimizde insan olarak, bu sırrın hepimizde potansiyel olarak, bilkuvve olarak mevcut olduğunu bilelim. Ama bilfiil açığa çıkarabileceğiz mi bakalım?
Hocam şimdi alem küçülse küçülse insan olur şeyinden yola çıkarak soruyorum.
Evet.
Yani ben diyelim ki benim istidadımda, işte cevherimde örnek veriyorum. Bir doktor, işte ameliyat eden bir doktorun şeyi var. Kabiliyeti bende var.
Evet.
Ben onu kendimde hissediyorum. Şimdi bunu fiiliyata, yani böyle bir harekete ya da maddeye dönüştürmezsem bir anlamı yok bu şeyin.
Ortaya çıkmaz. Evet.
Bu benim bu hissiyatımın.
Evet.
Yani o zaman varlık da bütün, şimdi dönüyorum bütün aleme, bahsedilen aleme. Yani teşbihte hata olmasın. Allah'ın bütün işte bu varlığı açığa çıkarmasındaki gaye kendindeki bu cevheri sergilemek midir yani?
Aziz Allah Celle Celaluhu. Eyvallah. Güzel bir yere değindin. Evet. Kendinde bu zuhura getirdiği güzellikleri, zenginlikleri sergilemek ve bu sergilediği, zuhura getirdiği güzelliklerden kendi kendini gene hamd etmek, tesbih etmektir. Bütün varlığın tesbihi, hamdi, bütün varlık tesbih eder. Diyor ya Allahu Teala, her şey kendi tesbihini yapmakta. Her yaratılmış. Biz canlı cansız diye ayırsak dahi İbn Arabi'ye göre, Ehlullah'a göre her şey canlıdır, bilinçli, şuurludur. Ne cihetten? Yaratılış gayesi itibariyle Allah'ı tesbih etmektedir. O zaman bütün yaratılmış Allah'ı tesbih ediyor mu? Burada mutabık mıyız? Tesbih ediyor. Bütün yaratılmış. Her şeyi tesbih etmekte Allah. O zaman Allah hamd eden, yani biz kullar olarak Allah'a hamdolsun diyoruz ama bir cihetten kul olmamız nispetiyle bu mertebeden kendimizi kul olmamız nispetiyle yaratılan olarak yaradanımıza hamd ediyoruz. Ama geç öbür mertebeye, oradan bak. Kendi kendini hamd eden Allah'tır. Nereden? Tecelli ettiği mazhardan. Onun dilinden. Kendi kendini hamd etmiş oluyor. Evet, bütün bu güzellikleri, bu cevheri Allahu Teala sergilemek istedi. Ve sergilediği bu güzellikleri işte murad ettiği, kamilen bilmesini murad ettiği kullarının da görmesini istedi. Onun için diyoruz ya, bütün bu alem, yaratılan alem aslında insanı kamiller içindir. Geri kalan hepsi füruattır.
Geri kalan hepsi figürandır. Bir film kim için çekilir? Başrol oyuncusu ve yanındaki başrol oyuncuları için çekilir. Ama o filmin içerisinde oynayan birçok malzeme vardır, insan vardır, figüranlar vardır. Ama oyun, amaç, gaye başrol oyuncusu idrak eden için geçerlidir.
Yani başrol oyuncusu hakikati görüyor.
Tabii.
Diğerleri görmediği için.
Görmüyor.
O görüp zevk ettiği için onun için o
Aynen işte bu manada alemdeki insan-ı kamiller bu mükemmelliği görüp Allah'ın yaratılışındaki bu mükemmelliği görüp, kamilen görüp onların hamdi, onların tesbihi, onların değerlendirmesi daha mükemmeldir.
değerlendirebildiği için.
Zaten o insanı kamilin gözünden gören gene haktır yani. Bakın hak alemde ne kadar mevcudat varsa hepsinin gözünden gene hem alemi görmekte hem kendini görmekte. Burayı hiçbir zaman unutmayın. Hak alemde yaratılmış bütün mevcudatın gözünden hem alemi, çokluğu görmekte hem kendini görmekte. Bu görüş o mazharın, o birimin, o bireyin idraki, ilmi, anlayışı, ayan-ı sabitesinin ve istidadının getirisine göredir. Yani burada hak her pencereden, böyle dersek alemde yaratılmış her şeyin gözünden görmekte dedik ya, her pencereden hak kendini seyretmekte. Her mazharın dilinden kendini tesbih etmekte, hamd etmekte. Fakat bu seyir o mazharın penceresinin sınırıncadır. Ben Allah'ı ne kadar tanıyorsam, evet Allah benim penceremden yine bu oluşu, hak gene hakkı benim penceremden, benim gözümden görmekte ama benim penceremin sınırları dahilinde görmekte. Benim ilmim arttıkça bu penceremin görüşü artar. Bu kesbi ilimlerimin ötesinde nasibimde varsa vehbi ilimler alıyorsam bu penceredeki görüşüm daha da artar. Yani bir cereyan eden bir hadise düşünün şurada. Buradan şuradan baktığımızda pencereden baktığımız zaman gördüğümüz alan belli. Tasvir ettiğimiz zaman şunu görüyorum, bunu görüyorum, bunu görüyorum. Buradan binelim bir helikoptere. Yukarıya doğru kalkalım. Kalktıkça gördüğümüz alan genişleyecek. Değil mi? Burada bir 35-40 derecelik açıdan ve gözümüzün sınırladığı yer kadar bir şey görürken yukarıya doğru çıktıkça, uzaklaştıkça ne yapacağız? Gördüklerimizin sayısı artacak. Birçok şey görmeye başlayacağız. İşte kemalat noktasında da insanı kamiller açısından bu manada onların görüşleri kamilen her şeyi görür açıdan görmekteler. Onların gözleri öyle düşünün. Bütün alemi görmekte işte. Böyle uzaklaştığı gibi helikopterdeki insanın görüşünün arttığı gibi onlar da bütün alemi görmekte.
Peki biri birini ihata eder mi efendim peki?
Cereyan eden hadiseleri. Ne yapar mı?
Biri birini ihata eder mi görüş açısı?
Kemalatta bunlar birbirinin arasında derecelenme farkı tabii ki vardır. Mutlak surette. İnsanı kamiller arasında da derecelenme farkı var. Bakın her zamanın bir kutbu, biriciği olur diyoruz değil mi?
Hmm.
Bu biricikler bile, yani bu zamanın biriciği görevini yaptı mesela diyelim ki sonra vefat etti. Başka bir zamanın biriciği o insanı kamile geçti görev. Onun mizacı yapısı, yaratılışı, idraki anlayışının farklılığı ve bunun mizacı yapısı farklılığı nedeniyle bunlar birbirlerinin birebir aynısı örtüşmesi şeklinde olmaz. Bu farklılık mutlak surette olur. Peygamberlerde dahi var bu derecelenme.
Alemleri ortak mıdır peki? Bir başka mertebe var.
Gördüğü alemi evet o da görür bu da görür ama değerlendirme, Allah'a yakin elde etme açısından tefekkür ediyorsak meseleyi derecelidir bunlar. Yani onun yakınlığı bir öndedir, onunki bir sonradır. Gerek ilmi olarak, gerek ilmi keşif olarak, gerek zevki olarak mutlaka derecelenme vardır.